İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk Aşkın'dan en güzel paylaşımlarımızla karşınızdayız. Güzel çiftimizin güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve bu türlü videoların devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yeni bir günde yeni bir Özberk videosuyla görüşmek dileğiyle. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.